Ali Mert, şimdi seninle patates kızartacağız.
Tamam, ben çok acıktım zaten. <laughs>
Patatesi alıyoruz. Kesiyoruz.
Bu tavada yapalım.
Olur. İçine yağ koyalım. Altını açalım. Patatesler içine.
Ay.
Ay!
Ay, yağ sıçrıyor her yere.
Uzaklaşalım Ali Mert.
Ay. Ay.
Ay ay ay. Uy.
Yangın çıktı, su dökelim.
Çabuk çabuk.
Sevcan, Sevcan ocak yanıyor.
Durun durun, su dökmeyin bir dakika.
Ne yapacaksın? Aa, su dökülmez ya yangında.
Söndür söndür.
Gelin bakayım.
Ah, çok korktuk.
Tamam, bir yeriniz yanmadı değil mi?
İyi misiniz siz?
Hayır, bir şey olmadı bana.
Sana Mira?
Bana da bir şey olmadı, kaçtım.
Siz ne yapmaya çalıştınız böyle? Aa, patates mi kızartmaya çalıştınız?
Evet, canımız patates çok istemişti.
Evet.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Keşke bizden yardım isteseydiniz.
Biz yapsaydık sizin için ve ayrıca da yağ ve yangında kesinlikle söndürmek için su dökülmez.
Evet. O zaman diğer patatesten başlayalım. Bunu döküyoruz. Kabuğunu soyalım.
Kızartma yaparken çok dikkatli olmalıyız. Şöyle biraz yağ koyalım. Altını yakalım. Tavanın ve patateslerin ıslak olmamasına çok dikkat etmeliyiz. Yoksa sıçrar, yağ sıçrar, yanarız.
İşte patatesler kızartmaya hazır.
Dikkat.
Dikkatlice. Bu arada çocuklar, ocakla bir iş yapacaksanız muhakkak yanınızda bir yetişkin olması gerekiyor.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Tamam.
Ay, patates kızartması yiyeceğiz.